Babamın ailesi Yunanistan'a Diyarbakır'dan gitme. Burada Küçük Kadıköy, Büyük Kadıköy köyleri vardır. Oradan gitme. O nedenle ve ben bunu bugün söylemiyorum. Yıllardır söylerim. Ama genel başkanlığa yürüyünce o zaman duyuldu.
Peki Diyarbakır'dan Selanik'e sürgün edilenler kimlerdir? Şöyle bir Diyarbakır tarihine bakıyoruz. Sayın Dağıstanlı, şehrin ileri gelenlerinin içerisinde Ermeniler de vardır. Ermeniler de vardır. Ben sizi teedip etmeye geldim der. Ben sizi teedip etmeye geldim der ve bu arada bunların zoruna gider. İkinci gün Diyarbakır'da isyan çıkar Sur içinde. O çukur siyasetini gördünüz ya. Kaç gün sürdü? 101 gün Sur içerisinde isyan devam eder. Şehrin nüfusunun üçte biri göç eder. Ve bu arada isyan bastırılır. Osmanlı Ermenilerin ileri gelenlerini, isyana katılanlarını Selanik'e sürgün ederler. Sürgün gönderirler. Şimdi Meral Hanım, eğer senin baba tarafın Diyarbakır'dan gönderilmişse Selanik'e gidenler sadece Ermenilerdir. Şimdi söyle bakalım. Böyle bir durum söz konusu mudur? Beni engelledi sosyal medyada.